Yiyecek bir mahsulümüz de olmayınca şimdi ayıyla mücadele var. O yiyecek, biz yedirmeyeceğiz diye bir mücadele veriyoruz. Bakalım onun için biraz çalı kestim geldim de girdiği yerlerden şimdi az bir engelleme yapar mı diyerek çalı
Hmm. Kapatacağız.
Emme dayı e, do-
çalı avlaması yapacağım inşallah.
domuz ayıya göre daha sıkıntılı herhalde, değil mi? Ayı saygılı bir hayvan diyorlar, doğru mu?
Ya şimdi ayı e, temiz mahluk, efendi
Temiz çalışıyor.
Evet.
mahluk. Girer efendice yer çıkar gider ama domuza gelince domuzun sıyıracak eli yok. Ağzıyla şey yapar. Biraz gevşeyerek yer, ağzının suyu akar omcaların üzerine.
Bir de şey çiğner.
Bir taraftan da karnı doyduktan sonra keyif eder. Bir de şey yapar, üzerinde gezinti yapar. Öyle. E, domuz muzur mahluk denir ama neticesi o da karın doyurma peşinde.
Tabii.
Velhasılı bir hayat mücadelesi. Onlar yiyecek, biz yedirmeyeceğiz. Yani onların ye- yemediklerini biz yemeye mücadele ediyoruz ki şey yapıyoruz. Ee, hani bağda izi olanın üzüm yemeye yüzü olur diye biz üzüm yeme derdindeyiz. Mahluğu dövme derdinde değiliz. Ama dünya mücadelesi.